Durağın buraya geliyorsun. Buradan şu araya giriyorsun. Şu iki bloğu yazıyorsun.
Tamam.
İki bloktan sonra buraya giriyorsun. Böyle gene iki, dört, altı tane bu bloğu yazıyorsun.
Tamam.
Ondan sonra şu bir, iki, üçünü yazıyorsun.
Tamam.
Okulu yazıyorsun. Okulun güvenliği burada bak. Şu altta kapısı var.
Tamam abi.
Güvenliğe kapıcı gelsin diyorsun. O aşağıdan geliyor buraya.
Tamam.
Ondan sonra şu yirmi üç Nisan anaokuluna geliyorsun. Burada güvenlik var. Güvenliği diyorsun. O seni içeri gönderiyor.
Tamam.
Onu yazıyorsun. Ondan sonra da çıkıyorsun buraya yukarı geliyorsun.
Peki ya sonra?
Yukarı geliyorsun. Bir dakika. Ha, yukarı geliyorsun buraya. Bu üç tane yazıyorsun. Ondan sonra böyle gene beş tane yazıyorsun.
Hı.
Bu üç tane yazıyorsun. Bu iki tane yazıyorsun. Ondan sonra aşağı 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 bu gördüğün şekilde aşağı doğru geliyorsun. Ha, aşağıya doğru gelirken şurada bir eski bakkal var demiştim ya, onu unutma.
Hı. Bakalım.
Oo, hayırlı olsun.
O çıkacak zaten hani orada bir sokaklı bir yer.
Telefon yapmışsın.
Şurada neydi? Ay Yıldız sitesi.
Ne o?
Şu üç tane ev. Baştaki kesik iki tanesini yazıyorsun.
Çin malı.
Şunu yazıyorsun. Ondan sonra neredeydi? Ha, şurada bir tane de ev vardı. Bir de bahçe var. Bahçe kesikse tak yoktan geçeceksin onu. Her zaman adam olmaz orada.
Tamam.
Ama şu evi de yazıyorsun. O evi de şuradan şöyle kenardan geliyor.
Artık öyle bir şey olmayacak.
Tamam.